Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Unturned'a başlıyoruz. Tabii ki de yani çekmek istediğim bu, oha oha oha, hemen şey yapmıyorum. Atraksiyona girmek istemiyorum. Lan hemen anlıyorlar ya. Neyse. Bak şimdi golfçü. Anamı belleyecek. Orada da var. Ya abi eve bile giremeyeceğiz, görürsün ya. Görme Allah'ın için. Gel lan buraya. Tek sensin değil mi? Çat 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 çat. Oğlum çok kötü vuruyor. Oo, kaç. Oo dönmez. Ya bir silah milah. Geçirdi, öldürdü lan. Bir de ne var?
Zombiler ölmüyor aga.
Oo geliyor. Gel. Onun eni baba. Ölür. Onun eni ya. Ay.
Zaten köylüler zombileşmiş lan.
Ya orası. Aha, orası güzel, oraya gideceğim.
Emin misin orada zombi?
Deniz feneri oğlum. Rahat. Melih yanımda ama sesi gelmiyor. Geliyorsa geliyor. Gelmiyorsa bence gelmiyor yani. Mikrofondan gelmiyordur. Skype'tan beraber oynasak gelir demek. Değil mi? Değil mi?
Hı.
Anne. Golfçu bak. Golfçu kardeş. Kolay gelsin.
O da mı zombi?
Tabii oğlum golfçu. Şuraya bak. Anam derler ha. Golf sopasıyla. Ha bunların altında ne var biliyor musun? Heyle alınıyormuş. Aldım lan. Al.
Evet.
Hemen hadi. Kafayı bulacağım hadi. Oo kafayı buldum. Kafa 1500 beyler.
Bu ne?
Kafayı bulduk oğlum.
Yapma.
Kafa bulduk oğlum ha ya. Oha. Orada zombi mi var? Bir şey anlamıyorum.
Evet.
Sen kafa. Tövbe. Ya çok yeter. Kafa 1500 onun adı. Abi vururum lan. Öldürdüm. F var mı F? Yok. Ne? Bu ses ne?
Neyse.
Şu görecek sıkıntı ha, şu çok. Oğlum kafa 1500 olmuş şu anda var ya, acayip manyak bir şey. Vallahi.
Oy seni görmedi.
Ya abi. Kafa düzel, kafa düzel. Oo, öldük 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 öldük. Vursana. Kulağına kulağına hadi kulağına kulağına. Oo, ne? Abi senin ben. Kafana kısıl bak. Oğlum kafana kısıldık. Ha fırla. Bakayım çıkabilecek mi? Allah.
Onlar
Ne bileyim abi ya.
bak
Anneni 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 tırman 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 tırman. Aa kemiğim kırıldı kırıldı kemiğim. Kemiğim kırıldı anne. Koşamıyoruz. Şş, baga girmiş gerizekalı. Vurayım mı?
onun
Ya baga girmiştiniz. Kemiğim kırılmıştı zaten, iyi güzel. Ya oyun zevkli ya ama. Oo. Ya bir bıçak bıçağımız olsa yine doğrarız ama. Yok ki bıçak bile yok yani. 1, 2, 3, E, hop, hop, hop falan yaparız, yapıyoruz.
Allah Allah
Ama Z sürünüyor ya. Şimdi mi söylüyorsun ya? Ben yeni öğrendim mesela. Z sürünüyor. Aa sürünsek. Ya abi. Aa araba var. Araba araba. İnsana benzin var. Benzin benzin. O bozukmuş lan. Bozuk yarı yarıya. Oo.
oradan geçme bence çok değil. Görürsün. Bu nerede ki?
Tamam sıkıntı yok. Temiz.
Oy.
Selamun aleyküm abi.
Selamun aleyküm. Ben o da mı zombi?
Aa.
Bak emin misin? Gelen geçen yok değil mi? Yerde anlamıyorlar ha. Yerden giden ama anlar ha. Hayır. O zombi mi abi? Zombiymiş. Hiç düşünmedim o onun zombi olduğunu. Ben yerden sürünen zombiyim. Selamun aleyküm. Tamam mı?
Kalkma hemen.
Kalkmayacağım güzel.
Ne la?
Yalancı oğlum. Alalım ne var ne yok topla. Zombiler Allah. Gelmeyin lütfen. O pantolon Allah. Giy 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 giy. Giy pantolon. Ölsek kötü olacak ha. Abi şarjör var, silah yok. Topla şarjör de yok. Ha.
İlla ki buralarda silah var.
Silah vardır.
Hiç bakma bence.
Silah. Ha. Şu launcher'da mevzu var bence. Orada zombi varsa arabaya da ilerleyelim.
Baksana oğlum hep odaya.
Neyse. Bölümü burada keselim. Kısa kısa olsun. Devam edeyim hemen. Böyle uzatırız. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.